Evet, Bazel Yusuf'a doğru artık oynamak istiyor. Yusuf'un Bazel'e doğru atışları var. Derken Yusuf'un atışlarıyla Bazel buradan aklanmayı başardı ki skor hanesine yazıldı.
Montana, kal kasino kasa dolu keş bağıra. Burada yok ucu ya da pırrada. Olamazsın asla asla.
Oğlum oğlum. Lan kanka nasıl karşıya geçiyor önümde ya ya.
Benim ruhum asla. Lan kim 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 kimim ben bilmem.
Kanka karşıya geçecekler daha ya.
İyi kötü ya da ölü, bunları görün. Hayat ben sana gülmem. Olmadım gündem zor mudur bilmem. Niyetim yok, yavaş yavaş geldim ben. Kolay kolay gitmem, olay bu.
Evet. Yusuf burada bir versus iki durumu söz konusu derken Victor'dan aklamayı başardı. Evet, Yusuf'tan gerçekten güzel bir oyun geliyor burada.
Bizimle hepimiz biriz. Çatımız müziktir, kanımız temiz. Kapımız açıktır, adama gelin. Çiçek de biziz, böcek de biziz. Vazgeçmek yok hadi. Kalk oğlum koş, ışıklar loş hoş. Durma.
Aşağı atladı ki skoru çekmek için Conjur'a doğru oynuyor. Conjur'un Yusuf'a doğru atışlar var. Yusuf bayağı hasar aldı. Conjur üzerine doğru oynuyor. Oo!
Lan nereden görüyorsun beni ya? Tane sonuçları burada.
Seni yorabilir risk almak. Belki de tek sonu
Atlamaz oğlum, nereye atıyor?
Zıplıyor zıplıyor. Ah be. Zıpladı bitirdi lan. Helal olsun adam. Bu adam. Sevdim adamı.
Yusuf'tan Conjur'a gerçekten güzel bir shotgun. Yusuf burada ne yapıyorsun? Yusuf'tan güzel bir bir versus üç gördük burada.